Gözünüzde bir mezarlık canlandırın. Ama hayır hayır, bildiğiniz gibi değil. Burası insanlar için değil, bu dünyaya ait olmayan şeyler için. Pasifik Okyanusu'nun tam kalbinde işte böyle bir yer var.
Herhangi bir karadan yüzlerce, hatta binlerce kilometre uzakta, gezegenimizin belki de en yalnız noktasında.
Evet, yanlış duymadınız. Burası bildiğimiz mezarlıklardan değil. Burada yatanlar ne insan ne de hayvan. Burası uzaydaki elçilerimizin, yani görevini tamamlamış uzay gemilerinin ve uyduların son istirahatgahı. İyi de bir saniye, gezegenimizin en ücra köşesini yüksek teknolojili metal yığınlarımız için bir nevi hurdalık olarak kullanmak, bu gerçekten ne kadar mantıklı? İşte bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Hadi o zaman gelin bu ilginç yeri biraz daha yakından tanıyalım. Dünyanın en yalnız yeri tam olarak neresi ve neden özellikle burası seçilmiş? İşte bu mezarlığın kalbinin attığı yer Nemo noktası. Latince'de hiç kimse anlamına geliyor. Bu isim aynı zamanda Jules Verne'in ünlü romanında okyanusun derinliklerini kendine mesken tutan Kaptan Nemo'ya da harika bir gönderme, değil mi? Buranın ne kadar izole olduğunu bir düşünün. En yakın kara parçası tam 2700 kilometre uzakta. Yani devasa bir boşluğun ortasındasınız. Ve şimdi sıkı durun çünkü bu duyacağınız şey gerçekten inanılmaz. Eğer bir şekilde Nemo noktasında olsaydınız, size en yakın insanlar çoğu zaman başınızın yüzlerce kilometre üstünde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yörüngede dönen astronotlar olurdu. Bu durum o yerin ne kadar akıl almaz bir ıssızlığa sahip olduğunu tek başına anlatıyor zaten.
Yani bu öyle yeni bir fikir değil ha. Her şey ta 1971'de Sovyet uzay istasyonlarıyla başlamış. O günden bugüne 260'tan fazla büyük uzay aracı son yolculuğunu burada tamamladı. Hatta gelecekteki en meşhur sakini de şimdiden belli. Bir gün Uluslararası Uzay İstasyonu'nun ta kendisi de buraya düşürülecek.
Peki, binlerce kilometre yukarıdaki dev bir metal yığınını okyanusun ortasındaki minicik bir noktaya nasıl tam isabetle düşürürsünüz? Gelin şimdi bu kontrollü çarpışmanın arkasındaki müthiş mühendisliğe bir bakalım. Her şey yerdeki kontrol merkezinin o son kritik komutu vermesiyle başlıyor. Uzay aracı atmosfere daldığı anda sürtünme onu inanılmaz bir şekilde yavaşlatıyor. Ortaya çıkan muazzam ısı ve basınç aracın büyük bir kısmını adeta bir alev topuna çevirip buharlaştırıyor. Bu cehennem gibi yolculuktan sadece en sağlam, en yoğun parçalar sağ çıkabiliyor ve planlandığı gibi tam hedefe, Nemo noktasına çakılıyor.
Kulağa ne kadar zekice bir çözüm gibi geliyor, değil mi? Karmaşık bir soruna temiz bir çözüm. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Ve o yüz pek de parlak değil.
İşin içine biraz daha girince karşımıza 3 tane kocaman soru işareti çıkıyor. Atmosferimiz kirleniyor mu? Okyanusun tabanına ne oluyor? Ve belki de en endişe vericisi, zehirli kimyasallar sızıyor mu?
Önce havadan başlayalım. Yani soluduğumuz havadan. 2023'te yapılan bir araştırma çok rahatsız edici bir şey ortaya koydu. Stratosferdeki, yani atmosferin üst katmanlarındaki parçacıkların yaklaşık %10'u yanan uzay enkazlarından geriye kalan alüminyum ve bakır gibi metallerden oluşuyor. Bilim insanları diyor ki bu metaller başımızın üstündeki o koruyucu ozon tabakasına zarar verebilir.
Peki ya okyanus tabanı? NASA'nın ta 1996'da hazırladığı bir raporda etkisi küçük olur herhalde deyip geçilmiş. Ama o rapor kaç senelik ve biz Nemo noktasının derinlikleri hakkında hala neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Yani aslında modası geçmiş bir varsayıma bel bağlıyoruz. Ama belki de en korkutucu olanı göremediğimiz tehlike, kimyasal sızıntılar. Bu uzay araçları roket yakıtı hidrazin gibi aşırı zehirli maddelerle dolu. Tanklarda meydana gelebilecek tek bir çatlak, o derin denizin hassas ekosistemini zehirleyebilir ve okyanus akıntılarıyla kim bilir nerelere kadar yayılabilir.
İşte tam bu noktada kendimizi fena bir ikilemin içinde buluyoruz. Bir yanda okyanusun dibindeki riskler, diğer yanda başımızın üstündeki yörüngede dönen tehlikeler. Bu tablo aslında durumu çok net özetliyor. Okyanusa atmak bildiğimiz, kontrol edebileceğimiz yerel riskler demek. Ama yörüngede bırakmak, işte o küresel ve potansiyel olarak felaketle sonuçlanabilecek bir tehlike. Yörüngedeki bu çöplük, aktif uyduları yok edebilecek ve gelecekteki uzay görevlerini imkansız hale getirebilecek pimi çekilmiş bir bomba gibi.
Hani Wall-E filminde bir sahne vardır, gemi enkazlarının arasından zarifçe süzülür gider, hatırladınız mı? İşte gerçek hayat o filmin yanından bile geçemez. Yörüngedeki küçücük bir enkaz parçası bile bir mermi hızında hareket ediyor. Yani ölümcül bir tehlike.
Sorunun ne kadar büyük olduğunu anlamak için tek bir rakam yeterli. 9000. Tam 9000 metrik ton enkaz şu anda başımızın üstünde dönüyor. Bu, gezegenimizin etrafını saran yapay ve çok tehlikeli bir kabuk demek.
Peki, tüm bunları öğrendikten sonra en başa dönelim. O soruyu tekrar soralım. Uzay çöpümüzü okyanusun en ücra köşesine yollamak gerçekten iyi bir fikir mi? Cevap ne yazık ki evet ya da hayır kadar basit değil. Ama bir gerçek var ki evet, çevresel riskleri var. Hayır, mükemmel bir çözüm değil. Ancak yörüngede kontrolden çıkmış bir enkaz tarlasının yaratabileceği felaketle kıyaslandığında bu uzay mezarlığı şimdilik elimizdeki tek mantıklı seçenek. Yani kusurlu ama gerekli bir kötülük. Asıl sormamız gereken soru şu. Kozmik çöplerimizden kurtulmak için daha temiz, daha sürdürülebilir yollar bulana kadar bu kötülüğe daha ne kadar katlanacağız?